İsmailağa Yaylası. Bizim çocukluğumuzda bir müddet bulunduğumuz ve dedemizin evi. Kapıyı açtık. İçeride bakalım neler var. Tabii çekinerek de giriyoruz çünkü alttaki tahtalar çürük olabilir. Alt tahtalar. Burası ateş odası. Tavanı alçaktır. Ocak mocak yok. Ateş yandı mı yukarıdan çıkıyor. Evet. Yine dededen babadan kalma. Kapkacak kalıntılar nispeten az var. Şurada da bir kapı var. Bu kapının öteki tarafında da dışta tuvalet vardı. Şurada iki tane oda var. Ee, bakalım orada ışığımız yetecek mi? Eyvah, bu kapı zaten emanet duruyor. Yetiyor idare ettiği kadar.
İçeride çökebilir ha.
Aha. Evet, karanlıktan pek bir şey belli olmuyor maalesef. Ama burada da iki tane oda var. Oda yeri var daha doğrusu. Böyle. Tekrar aydınlığa gelelim. Evet. Şu bakalım buralarda ne var. Ha, bu tahtalarla koymuşlar onları. Şurada. Burada ocak yanıyordu. Bak ekmek taşı, pilegi taşı bile var. Oo. Burada zincir var. Buna kazanlar asılıp hayvanların yalları pişiyordu. Şurada gözüken sac ayağının üzerinde de yemek pişiyordu. Evet, şuralarda da bir halamların oyun oynadıkları bir taht şey olması lazım. Yer bakalım bulabilecek miyiz onu? Yok, herhalde diğer tahtaların altında kalmış. Evet. Bildiğiniz antika, eski zamanlardan kalma. Tarihini ben de bilmiyorum. Yayla evimizin içi böyle. Aha, bak burada tezek var. Tezek kalmış. Bunlara duvar süsleme sanatı diyelim. Hayvanların dışkısı samanla karıştırılıp veya otlarla karıştırılıp duvarlara da yapıştırılıyordu. Hem hava şey, duvar deliklerinden hava girmesi önleniyor. İzolasyon yapıyor. Tabii devamlı yenilendiği için de kuruyanlar bu ocaklarda yanıyordu.
Bakalım. Burada bir saat var. beşi yirmi geçe durmuş. Ama saat çok eski benzemiyor. Hah. Burada bir kepçe var. Yağ kepçesi. Yağ kepçesi. İşte burada bir kaşık. Koyalım buraya. Tencereler. Önemli değil de şu tava güzel. Evet. Buranın da çok şenlik olduğu zamanlar vardı. Şimdi kimse yok ama zamanında burası çok şenlikti. Öyle mi birader?
Evet. Burada çok çocukluğumuz burada geçti.